Sizce GTX 1650 Super'li bir bilgisayarı 7500 TL gibi bir fiyata toplamak ne kadar mümkün? Eğer ki toplayan kişi bensem bu mümkün. Videoma hoş geldiniz.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get
Selam dostum, yeni bir bilgisayar toplama videosuna hoş geldin. Öncelikle hastayım, bunun için sesim kötü geliyorsa lütfen kusuruma bakma. Bugün sana 7500 TL bantlarında içinde GTX 1650 Super olan DDR4 bir sistem toplayacağım. Evet, bu sistemimiz dediğim gibi hem DDR4 olacak, hem GTX 1650 Super gibi güçlü bir ekran kartına sahip olacak, hem de günümüz oyunlarını gayet rahat oynatabilecek bir bilgisayar olacak kendisi. Arka planımda birazcık da dalgalanma oluyor, lütfen onun da kusuruna bakmayın. Şu anda ışığım çok iyi değil. Sistem parçalarına geçmeden önce de sizden ricam kanala abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hadi ilk parçamız ekran kartımızla başlayalım.
Let's go.
Evet arkadaşlar, kapakta gördüğünüz ve az önce de bahsettiğim gibi ekran kartımız GTX 1650 Super adlı ekran kartı olacak. Kendisi 4 GB ve GDDR6 belleğe sahip bir ekran kartı. Biliyorsunuz günümüzde ekran kartı bulmak bir hayli zorken bir de üstüne bütçemiz kısıtlı olduğu zaman fiyat performans ekran kartlarına birazcık daha kaymamız lazım oluyor. Genelde bu ekran kartı seçimlerinde benim tercihim AMD RX serisinden yana oluyor. Fakat bu videoda bütçeyi birazcık daha arttırmışken Nvidia bir ekran kartına yönelip gerçekten iyi bir tercih yapabileceğimizi düşündüm. Bundan dolayı GTX 1650 Super'i seçtim. Birazcık daha bütçeniz varsa GTX 1650 Super de alınabilir fakat onun fiyatlarında RX 6600 var arkadaşlar. Dediğim gibi AMD RX serisi fiyat performans konusunda çok çok daha iyi bir kart serisi oluyor. Bu yüzden RX serisini tercih etmek daha mantıklı dedim. Ama bu fiyat bantlarında GTX 1650 Super de tercih edilebilir. Zaten fiyatlarımız 10.000 bantlarında değil 7000 bantlarında dolaşıyor şu anda. Ekran kartlarımızın birazcık fiyatlarından bahsedersek de size hemen şöyle alayım. Evet, günümüzde ekran kartı bulmak bir hayli zorken GTX 1650 Super'i tercih etmek de birazcık zor oluyor fiyat konusunda. Bir şeyler söyleyeyim, hemen bir önceki ekrana geri döneceğim. Biliyorsunuz ki ikinci elde pazarlık yapmak kaçınılmaz bir şey, özellikle günümüz ekonomisinde. Yani birazcık da pazarlık için el ele yapışmak gerekiyor arkadaşlar. Adam yazmış 3000 ama diyeceksin ki abi sen 3000 yazmışsın, 2500 olur mu? 2800 olur mu, 2900 olur mu, bir şekilde getirmeye çalışacaksınız. Zaten benim de size vereceğim ortalama fiyat bu ekran kartı için 2800 TL arkadaşlar. Hemen bir önceki ekrana döneyim. Gördüğünüz gibi 2500 ile 3500 arasında değişen fiyatlarımız var. Ben yine ortalama fiyat tabii ki 2800 demek istiyorum. Çünkü pazarlığı yapabileceğinize inanıyorum buradaki ilanlarla. Bu ilanlar gerçekten mevcut. Gidip kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Fiyatı filtrelediğiniz zaman karşınıza çıkacaktır. Evet, oyuncu bilgisayarımızın en önemli parçası olan ekran kartını cebe attık. Sırada işlemci var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki oyuncu bilgisayarlarını toplarken dikkat etmemiz gereken en önemli iki parça ekran kartı ve işlemci. Şimdi bu ikisinin uyumu için de GTX 1650 Super'imizi besleyebilecek güçlü bir işlemci lazım bize. Bu işlemcimiz de Ryzen 5 1600 olacak.
Ryzen 5 1600'ümüzde AMD'nin çıkartmış olduğu, yıllar geçse de halen daha alınabilecek olan bir işlemci kendisi. Zaten DDR4 bir sistem toplayacağımızı söylediğim zaman aklınıza gelen ilk işlemci de muhtemelen Ryzen 5 3600 ya da Ryzen 5 1600 oluyor genelde. Çok yükseklere çıkmayacaksanız değil mi? 5600'lere falan gelmeyecekse eğer ki. İşlemcide çok da fazla bahsedebileceğim bir şey yok. Fiyatlara geçmeden önce son kez de şunu söyleyeyim. Ryzen 5 1600 adlı işlemcimiz 2400 MHz'e kadar RAM destekliyor. Yani RAM kısmında buna daha detaylı değineceğim. Şimdi aklımdayken söyleyeyim dedim. Evet, Ryzen 5 1600'ümüzün de fiyatlarına da şöyle geldik arkadaşlar. Kendisi 750 ile 1000 TL arasında bulabileceğiniz bir işlemci, rahatlıkla 850'ye getirebilirsiniz. Ben o yüzden ortalama fiyat bu işlemciye 850 TL diyeceğim. Gerçekten bu fiyatlara inanmıyorsanız gidip kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Sonuçta kimseye gözü kapalı inanmamak lazım, bu ben de olsam. Evet, işlemci ile RAM'i ard arda koymak istedim. Dediğim gibi Ryzen 5 1600'ümüz 2400 MHz'e kadar RAM destekliyor. Yani bugün alacağınız herhangi bir RAM bu bilgisayara takıldığı zaman 2400 MHz'e kadar performans verebilir. Daha fazlasına desteklemiyor demek. 2x8 yani çift kanal olacak. Size ben 8 GB DDR4'ler göstereceğim. Siz bunlardan 2 adet alacaksınız ki 16 GB olacak. Şimdi hemen RAM'lerimden devam ediyorum. Size şöyle birkaç ilan göstereceğim. Yine RAM kısmında da size öyle çok fazla sık boğaz etmek istemiyorum. Şu en altta gördüğünüz 2400 MHz mesela bu sisteme mükemmel gider. Bundan bir tane daha alabilirsiniz. Ortalama 400-450 civarlarında rahatlıkla RAM bulunabiliyor. Zaten Türkiye'de sistem konusunda en rahat bulunabilen parça bence RAM. Hiç zorlanmadan ben geçen sene 3-4 tane RAM değiştirdim. Gerçekten fiyatları da öyle uygun, zorlanmıyorsunuz bulurken. İşte bunlardan iki tane aldığınız zaman toplam 900-800 civarlarında bir şey diyor. Ben ortalama fiyat 850 vermek istiyorum buna da. Size söylediğim gibi DDR4 AM4 bir anakart kullanacağız çünkü aldığımız işlemci Ryzen bir işlemci. AM4 konusunda zaten iki seçeneğimiz var genelde. Çünkü A520'ler çok üstte kalıyor. A320 ya da B450 tercih edeceğiz. Diğer videolardaki gibi bu sefer size çok fazla şey yapmayacağım. Çünkü kullanacağımız ekran kartı bugün gerçekten iyi bir ekran kartı. Eğer ki M2 SSD kullanacaksanız B450, bana fark etmez ben 2 SSD'yi de kullanabilirim diyorsanız A320 alabilirsiniz. A320 genelde 300-400 fiyat farklarıyla daha ucuza bulunabiliyor. Benim tavsiyem tabii ki B450 almanız. Hem daha yeni nesil, aynı zamanda da M2 SSD yuvası var kendisinin. Evet, şimdi birazcık da anakart fiyatlarımıza hemen geçelim. Anakart kısmında da çok zorlanmadan dediğim fiyatlara rahatlıkla anakart bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilanları derledim ben bayağı bir. Tabii ki de diyeceğim fiyatı tahmin ediyorsunuzdur. 1500 TL vereceğim. 1500 TL çok ama çok rahat şekilde anakart bulabiliyorsunuz. AM4 bir tane. Bununla yazdığımız zaman toplam fiyatımız tamı tamına 6000 TL etmiş oldu. Şimdi sistemimizin son iki parçasına geçeceğiz. Bana kalırsa bunları sıfır tercih etmeniz çok daha iyi olur. Ben size iki tane sıfır SSD göstereceğim. Şimdi eğer ki B450 aldıysanız bu M2 SSD'yi, A320 aldıysanız da bu SSD'yi tercih edebilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi fiyatları hemen hemen aynı. Neredeyse hiç fark yok. Buna da ortalama 750 TL diyelim. Hemen hesap makinemize ekleyelim. Şu anda toplam fiyatımız 6750 TL etmiş bulunmakta. Son parçamız olan power supply ve kasa kısmına gelelim hemen. Bana kalırsa yine bütçeniz varsa sıfır bir power supply almanız çok çok daha mantıklı arkadaşlar. Görüntüye çok fazla önem veren bir insan değilseniz gidip de şöyle dandirik bir kasa almak yerine, ki fiyatları 1000 TL 1500 TL'lerde dolaşıyor, birazcık daha power supply'a yatırım yaparak 1000 TL 1500 civarlarında daha sağlam bir power supply almak sizin açınızdan çok çok daha mantıklı olacaktır. 300 TL'ye mahalleden, bilgisayarcıdan, eşten dosttan bir yerden rahatlıkla kasa bulabilirsiniz. 300 TL buna yazdığım zaman 7050 TL etmiş oluyor. Son parça olan power supply'ı da göstereyim. Piyasada power supply bulmak da öyle çok fazla zor değil. Bu sistemde GTX 1650 Super öyle çok fazla bir watt çekmiyor. Genelde 100 civarlarında çalışıyor. 500 watt çok fazla yetiyor yani bu sisteme. Sağlamından 400 watt bile yeterli olacaktır ama biz 500 alalım yine, ne olur ne olmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ortalama fiyat 700 TL yazacağım ben bu power supply'larımıza. 7750 TL etmiş oldu. Ben düz hesap 7500 TL diyeceğim bu sisteme. Pazarlıkla adamların eline yapışıp zaten 7000'e bile getirebilirsiniz belki de. Gerçekten güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kanala abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. İyi günler.